Ee, bildiğiniz gibi kalbimiz e, günde yüz bin kez kasılan, on ton kanı yüz yirmi bin kilometrelik damar ağına ulaştıran olağanüstü bir pompadır. Tabii bütün damar sistemi ile ilgili bir branşta çalışmış olmamıza karşın bizim bugünkü konumuzda sizlere kalp ve kalbin damarları konusunda bilgilendirme vereceğiz. Kalbin kendisi bir motor olarak kabul edilirse bunun çalışması için nasıl bir motora benzin getiren borucuklar varsa kalbe kan getiren borucuklara da koroner kalp damarları diyoruz. Şimdi e, kısaca bunların belirtilerinden sizlere bahsedeceğiz. Kalp damar hastalıklarında risk faktörleri ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi değiştirilemeyen faktörler, ikincisi ise değiştirilebilen faktörlerdir. Yani bunu kısaca açacak olursak, değiştirilemeyen faktörler yaş, cinsiyet ve genetik geçiştir. İnsan bildiğiniz gibi yaşını e, Benjamin gibi geriye sardıramaz. Bu daima ilerleyen bir süreçtir. Nasıl yüzümüz kırışıyorsa, saçlarımız beyazlıyorsa kalp damarları da buna uygun olarak yaşlanabilir. Cinsiyette maalesef erkekler kadınlara göre dezavantajlı durumdadır. Kalp damar hastalıklarına daha erken çağlarda yakalanma şansı vardır. Burada kadınlara bir uyarıda bulunmak gerekir. Eğer sigara içiyorlarsa erkeklerle eşdeğer pozisyona girebilirler. Çünkü e, hormonları kalp damar hastalıklarından korumasına karşın bu ortadan kalkar. Üçüncüsü ise genetik geçiş demiştik. Genetik geçiş bildiğiniz gibi aileden geçen kalıtımsal olayları içermektedir. Kimsenin annesini ve babasını seçme hakkı olmadığı için genetik geçişi de kabullenmek durumundadır. Yalnız burada bir vurgu yapmak lazım. Genetik geçişi kötü olabilir ama birazdan değineceğim değiştirilebilen faktörleri değiştirdiği takdirde kalp damar hastalıklarına yakalanma şansı olmayabilir. Değiştirilebilen faktörler nelerdir? Bir, sigara içimi. İki, tansiyon kontrolü. Üç, şeker hastalığı. Dört, e, yüksek e, kolesterol dediğimiz kolesterolden zengin gıdalarda yani diyete uyması. Beşincisi stres. Altıncısı hareketsiz yaşam diye özetlenebilir. Kalp damar hastalıklarının belirtileri çok çeşitli olmasına karşın koroner kalp hastalığında e, yol yürürken göğüste baskı, ağrı, bu ağrı ayva yemiş şeklinde bir his şeklinde tanımlanabileceği gibi sol kola vuran, e, yol yürüyünce e, artan, dinlenince geçen bir dizi bulguyu içerebilir. Bu bazen çene ağrısı şeklinde karşımıza çıkabildiği gibi bazen bir mide ağrısıyla da karıştırılabilir. Bazı olgularda ise hiçbir yakınma bulgusu olmadan hasta direkt olarak enfarktüs geçirerek e, doktora veya hastaneye başvurabilir. Kalp damar hastalıklarından korunma, e, kendisinde olan risk faktörleri saptadıktan sonra işte tansiyonu varsa tansiyonun kontrolü, şekeri varsa şeker hastalığının kontrolü, kilosu varsa bunu vererek e, uygun kilosuna düşmesi, e, diyetine dikkat etmesi, hareketli bir yaşama kavuşması, e, stresten uzak kalması, bütün bunlar kalp damar hastalığından korunmanın en önemli bulgularıdır. Koroner kalp hastalıklarının tanısını e, öncelikle hastanın yakınmaları dikkatli bir şekilde dinlenmelidir. Daha sonra yapılacak muayene, çekilecek elektrokardiyogram, e, hastanın yakınmalarıyla uyuşuyor ise e, tanıya gitmek mümkün olabilir. Eğer elektro bulgusu normal, hastanın yakınmaları var ise tanıyı koymak için bir ileri faza geçerek bir efor testi, bir kalbin ultrasonografisi yani ekografi, ekokardiyografi dediğimiz tetkik e, yapılabilir. Bunların ötesinde hasta kesin tanıyı koymak için koroner anjiyoya yönlendirilebilir. Koroner anjiyoda bildiğiniz gibi e, birçok e, durum açığa çıkar. Bu e, bulgular içinde koroner kalp hast- damar hastalığı vardır ama darlıkları çok azdır. Bu ilaçla tedavi edilebilir. E, ikincisinde darlıklar vardır. E, balon veya stente uygundur. Bunlar e, invazif kardiyolojik girişimlerle çözümlenebilir. Üçüncüsü ciddi lezyonlar vardır. Balon stente uygun değildir. Bunlar ameliyatla çözümlenebilir. E, bir dördüncü şık ise e, hastanın e, bütün damarlarında ciddi problemler var. E, kalp damarları e, ve adalesi çok bozulmuştur. Bunlarda ise yapılacak tedavi şekli daha ziyade ilaçla ve koruma yöntemleriyle olmalıdır.